Bugün sizler için fırında patatesli mantı tarifi paylaşacağım. Öncelikle malzemelerimizi sayarak işimize başlayalım. üç su bardağı elenmiş un, iki su bardağı ılık su, bir yumurta ve tuz. E, suyumu iki bardak olarak ayarladım ama hamurumuzun yoğunluğuna göre daha az veya da daha çok kullanacağım. Bugün patatesli mantının yapımında yanımda ablam yer alıyor. Ablama şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi hamurumuzun yapımına başlayabiliriz. üç su bardağı unumu yoğurma kabına aldım ve ortasında şöyle bir havuz açıyorum. Bu havuzun içerisine bir yumurtamızı ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ekledik. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Malzemelerimizi karıştırdıktan sonra hamurumuz toparlanana kadar yoğrulacak. Hamurumuzu güzelce yoğurduk ve iki beze haline getirdik. Şimdi bu bezelerin üzerine bir miktar un serpeceğim. Kapağını örtüp on beş dakika kadar dinlendireceğim. Hamurumuzu bir on beş dakika kadar dinlendirdik. Şimdi artık bezelerimizi açabiliriz. Tezgahımıza bir miktar un serpiyoruz. Hamur açmak için merdane ve oklava kullanıyoruz. Hamurumuzu güzelce yufka haline getirdik. Şimdi artık elde ettiğimiz yufkamızı dört parmak kalınlığında şeritler halinde keseceğiz. Kesmek için oklava kullanabilirsiniz. İşinizi kolaylaştırır. Daha düzgün şeritler elde edersiniz.
Fırında patatesli mantı için ben e, patateslerimi rendeledim. İçerisine tuz ve karabiber ekledim. Şimdi artık bu kestiğimiz şeritlerin içerisine patatesli harcımızı yerleştirebiliriz. Patatesleri kestiğimiz şeritlere yerleştirdik. Şimdi artık hamurumuzun katlama şekline geçelim. Patatesleri alt en uç kısma koyduktan sonra ince ince rulo halinde katlıyoruz. Fırında patatesli mantımız için ben yuvarlak bir fırın kabı kullanacağım. Tepsimizin altına yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı döküyoruz. Ve tepsimizin altını yağlıyoruz. Hazırladığımız şeritleri üç parmak kalınlığında kesiyoruz. Ve fırın kabımıza yerleştiriyoruz. Birinci bezemizle hazırladığımız patates mantımız hazır. Şimdi ikinci bezemizi yoğurmaya başlayalım. İkinci yufkamızı da açtık. Aynı şekilde şeritlere bölüyoruz.
Kestiğimiz şeritlere patatesleri dizeceğiz. Hazırladığımız ruloları bıçakla kesebiliriz. Şeritleri tepsimizin diğer kısmına yerleştirelim. Tepsimiz hazır. Kestiğimiz ruloları içerisine yerleştirdik. Daha önceden ısıttığımız iki yüz derecelik fırına tepsimizi atacağız ve üzerleri pembeleşene kadar fırında bekleteceğiz. Fırında patatesli mantımızın üzeri için iki yemek kaşığı kadar tereyağımızı sos tenceremize aldık ve ocağımızı açıyoruz. Fırından çıkan mantımızın üzerine dökmek için bir bir buçuk su bardağı kadar da kaynar su hazırlıyoruz. Tepsimizi fırından çıkardık. Patatesli mantımız nar gibi kızardı görüldüğü üzere. Şimdi üzerine kaynar suyumuzu gezdiriyoruz. Bir su bardağı kadar kaynar su yeterli olacaktır. Kaynar suyumuzu döktükten sonra tepsimizin üzerine bir tepsi daha örtüyorum. Bir müddet bu şekilde dinlendireceğim. Hamurumuz dinlenirken yoğurtlu sarımsak karışımını da hazırladım. Üzerine bir de tereyağı gezdireceğiz. Tereyağımı da erittim. Artık tepsimizin üzerine açabiliriz. Gayet güzel suyunu çekmiş görünüyor. Artık patatesli mantımızı servis tabağına alabiliriz. Fırında patatesli mantımız yemeğe hazır. Afiyetle ve muhabbetle diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.